Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyamızın dört güzel mevsiminden bahsedeceğim. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Peki bu mevsimler nasıl oluşuyor biliyor musunuz? Dünya güneş etrafında dönerken biraz eğik duruyor. Bu eğim yüzünden yıl boyunca güneş ışınları dünyamıza farklı açılardan geliyor. Güneş ışınları dik açıyla geldiğinde yaz, eğik açıyla geldiğinde ise kış mevsimini yaşıyoruz. İlkbahar ve sonbahar ise yaz ve kış arasında geçiş mevsimleri. Havalar yavaş yavaş ısınıyor ya da soğuyor. Kış denince aklınıza ne geliyor? Soğuk hava, kar, buz. Günler kısalır, geceler uzar. Ağaçların yaprakları dökülür, bazı hayvanlar kış uykusuna yatar. Peki kışın en sevdiğiniz aktiviteler neler? Kardan adam yapmak, kartopu oynamak, kızakla kaymak. Kış mevsimi, doğanın dinlenme zamanı. İlkbahar, doğanın uyanış zamanı. Havalar ısınmaya başlar, günler uzar, geceler kısalır. Ağaçlar tekrar yeşillenir, rengarenk çiçekler açar. Hayvanlar kış uykusundan uyanır, kuşlar cıvıl cıvıl ötmeye ve yuva yapmaya başlar. İlkbahar, umut ve yenilenme mevsimi. Yaz geldi mi, tatil geldi demektir. Sıcak havalar, upuzun günler, okullar tatil olur, deniz, kum, güneş bizi bekler. Yazın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bol bol yaz meyvesi ve sebzesi yiyebiliriz. Bir de yaz güneşi sayesinde D vitamini depolarımızı doldururuz. Bu da kemiklerimiz ve dişlerimiz için çok önemli. Sonbahar, yaz ve kış arasında bir köprü gibidir. Havalar yavaş yavaş soğumaya başlar. Yapraklar sarı, kırmızı, turuncu renklerine bürünür ve dökülmeye başlar. Hayvanlar da kışa hazırlanmaya, yiyecek depolamaya başlar. Sonbahar, doğanın bize sunduğu muhteşem renkleriyle adeta bir şölen.